Önce buraya bakalım bir faul var mı yok mu arkadaşlar?
Evet, önce şimdi yakını vardı onun ileride.
Bu tamam.
Onaya gelelim. Bir bu açı var. Bir diğer açısı geliyor şimdi hocam. Gelsin o diğer açısı da. Yo yo, devam edelim. Bunun arkasında değil miydi o açı? Şimdi gelecek şimdi, evet. Evet. Şimdi ağır ağır oynatalım. Evet, bu.
Geri gel. Yavaş yavaş git. Topa kim vuruyor?
Topa sarılı ayaklı vuruyor. Sarı ayaklı vuruyor.
İkili mücadele var.
Evet.
Sarılı topa vuruyor. Evet.
Sarı çoraplı vurdu. Top bu tarafa doğru açılıyor.
Ha şimdi şunu diyebilirler. Ya kardeşim sağ ayağından vuruyor. Sağ ayağından vurmadan evvel siyahlının ayağına geliyor. Devam et. Gel bakayım geri gel yani. Devam dedim. Geri gel.
O biraz Rossi'nin pozisyonundaki şeyi andırıyor o zaman.
Gel yavaş yavaş. Gel yavaş yavaş. Devam et.
Şimdi vurdu.
Hocam bu pozisyona bir şey verme. Veren varsa versinler. İkili mücadele topa vuruyor filan.
Hocam zaten önce topa vuruyor adam ya.
Bu pozisyon devam abi. Bu pozisyona vermemiş.
Temiz pozisyon.
İşte gözüküyor abi, geliyor şey yani vermem. Öteki de bırakıyor kendini. İkili mücadele yani bunlara faul çalarsan maçı bitiremez.
İşte o başlangıçta Rossi'nin pozisyonunda konuştuk ya hocam.
Ha işte. Yok. Devam abi. Bunu görmek istiyordum.
Tamam, burası temiz dedik. İkinci kısma bakalım.
Yok abi geç bunu.
Buradaki müdahale temiz dedik.
Geç.
Burada zaten ha şu var. Durabilirler miydi? Ama oyun devam ediyor zaten. Yani niye dursun ki adam hocam?
Nasıl durabilirler? Onu anlamadım.
Hani işte yerde oyuncu var falan. Niye dursun?
Nerede yerde oyuncu var?
İşte hayır şurada.
Oo yerde oyuncu var. Niye durayım abi?
Niye dursun? Onu, hayır, onun bir ses şey yapayım dedim. Bir de sakat değil, kalkıyor yani oyuncu.
Abi niye durayım ben?
Evet. Zaten buradan daha da iyi gözüküyor o hamle, vuruş.
Bu arada şu topa vurduktan sonra bir Orkun'un pozisyonuna da bakalım. Orada yine Orkun hocam, bak şimdi. Pas geliyor. Bak hocam. Orkun yine müdahale edecek. Ayakları oraya yine çıkıyor. O hamleyi yapıyor da Glumaç'ın hamlesi bozuyor işi.
Hocam işte bu kısmetten çıkınca oluyor.
Var bu. Bu hafta hangi maçta yine oldu bu şekilde? Kendi kalesine gol atan kimdi?
Sert de top geliyor.
Ha, Galatasaray maçında oldu ya. Antalya maçında oldu işte.
Evet abi devam edelim.
Evet, temizledik.
Kalk abi kalk kalk.
Fenerbahçe'nin golünden önce faul yok, offside yok.
Öyle faul olur.
Devam. Ha, Florianus'un pozisyonu, evet. Evet. Bu pozisyon. Burada bir kere Altay aynı golü ikinci kere. Ya tam aynı gol değil de. Yani bir şey de söylemek istemiyorum ama Altay kardeşimin yani en azından biraz daha toparlanmaya ihtiyacı var. Gelelim asıl noktaya hocam. Bak Batshuayi böyle yapmış. Umut Nayır'ı da
Geri gel abi geri gel. Evet. Şimdi şurada pozisyona bakalım. Yavaş yavaş geri gel.
yavaş, bunun biraz hafif geri gelelim.
Bir dakika bir dakika. Geri gel abi geri gel. Geri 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 geri. Geri. Türlü geri burada değil. Bunu istemiyorum. O zaman pilota gelin.
Pilottan mı? Bundan sonraki mi, pilot mu?
Pilotu istiyorum şimdi burada benim.
Pilota gelelim.
Yavaş oynat yavaş yavaş yavaş. Evet gel. Burada dur. Burada dur. Şimdi bakın. Hakem burada.
Evet.
Bu hücumcu, bu defans.
Evet.
Değil mi? Şu oyuncu topu alıyor. Biraz geri gel.
Diğerinin önüne geçiyor.
Bak şimdi. Yavaş. Evet. Şu oyuncu, sarılı oyuncu topu alıyor. Al topu. Çık oyuna. Yavaş yavaş oyuna çıkıyor. Çıktı. Şimdi bu oyuncu arkada. Bu oyuncu önde. İkili mücadele. Bu da daha gelemiyor. Şimdi bu oyuncu bu oyuncuya ne yapacak bakalım? Bir şey yapacak mı? Kolunu da koymuş çünkü bu oyuncu dur bir de gitme abi gitme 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 gitme. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Evet. <coughs> Şimdi şu oyuncu çok avantajlı. Top burada. Topu aldı önüne. İkisi de uzun boylu. İkisi de güçlü oyuncular. Topla gidiyor bu. Topu alacak belli. Bu oyuncu arkada kaldı. Yavaş yavaş git.
Evet. Dur. Geri gel. Geri gel, geri gel. Evet. Şimdi bu oyuncu bir anda bu oyuncunun önüne geçiyor. Geçiyor ya, önüne geçiyor. Hakem de burada bizim. Balta hakem burada, balta.
Peki hakem ne yapıyor hocam?
Futbolu bilmediği için bu balta hakem de burada. Lan bu adam toplan geliyor. Bu arkada. Ha bu düşer. Bu bir şey olur. Yine bu oyuncu gelir. Lan bu oyuncu adamın burasından yapışıyor. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Bir anda bu oyuncu bu oyuncunun önüne geçiyor. Ya bu oyuncu bu oyuncunun önüne geçmesi için hani çabuk olur, depar atar geçer. Ama bu oyuncuyu çekiyor, bu önüne geçiyor. Bu bunun önüne geçince bu sefer sinirlenip bunu itiyor. Bunu itince de bu oyuncu sinirleniyor hakeme. Niye faul vermiyorsun diye. O da diyor ki, o da oyna avantaj diyor, oyna diyor. Ben gördüm diyor, oyna diyor. Bunun gözleri filan görüyor. Babadan oğula bunlar görürler. Bunlar cin gibidirler. Ama federasyon görmüyor. Kaç federasyon göremedi be? Neyse. Devam et şimdi. Yakına da gelecek. Devam et. Sarılı sinirlenip itiyor. İterken de bu vuruyor. Neredeyse bu düşecek bu sefer. Devam et. La bir anda adam öne geçiyor 5 metre. Evet.
Bak o ona bak diyor. O böyle yapıyor.
Evet. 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 Ve gol.